Taban.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Amına koydum nasıl kör olmadı?
Tamam,
Ne bileyim abi.
Haydi arkadaşlar ya, moralinizi yükseltin, bir oynayalım alalım ya.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Sage'in menzili inanılmaz saçma olmuş ya.
Duvar menzili mi?
Onu buradan kapatabiliyorum şu an orayı. Bu ne amına koyayım? Bu side açar lan bu Sage.
Savurdu yatvani savurdu.
Elbow elbow.
Bir düşman kaldı.
Lan vuramadım ya lan.
Eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Elbow da. Ne oldu lan? Çok saçma bir şey oldu orada.
Kanka sen şey yaparken ben de
Clove'un karşısında zıplıyordum ama. Clove vuruşum çok komikti ama ya.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi.
Tek tek pikliyor, ölüyor. Yapılmaması gereken hareketler arkadaşlar.
Arkadaşlar bir boktur, enerji sikeceği fiyatı olmuş 35 lira.
Savurdu yatvani, savurdu yatvani.
Yine savurdu Yine savurdu yarani.
Ya savurdu yatvani.
Yavaşlatıyorum.
Yanlış yaptım pardon. Ya smoke içiyorum bak.
Arka var.
İki tane backside var. Hemen solunda kalalım.
Av başladı. Spike
Abi bir tane beraber sıktığımız adam öldüremeyecek misin Sova ya?
3. Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka Kristal sıkıyor. Bilgin olsun.
Spike yerleştirildi.
Ananı sikeydim.
Oğlum sıksana.
Şu harekete bak ya. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
5 canım var, niye sıkmıyorsun adama?
Of. Mapusa limanı, limandır liman amanı.
Eyvallah.
Müteşekkirim.
Alfa Cypher mı izleyip geldin?
Aha oldu bak, sende oldu, bir daha yap. Müteşekkirim de.
Evet ya. Bu sırasında istemiyorum.
Amına koyayım peltek misin anlamıyorum ki dediğini. Evet arkadaşlar.
Yani biraz da Şako'ya benziyor sesin ama.
Şaka ne amına koyayım.
Şako'yu da bilmiyorsan.
Çok eğlenceli olacak.
Evet. Yarrak
CC.
Spike yerleştirildi.
Ay silah nerede ayol?
Aa, dürrük ne ayol?
Kaçamadım ya.
Arka gelecek.
Yakar.
Kürt konuştu amına koyayım.
Köz medeşez as ezbur çimev double.
Gidiyorum.
Müzik carry.
Evet arkadaşlar. Ay anan nasıl yememiş ya?
47 ya. Marda Tony defa kartı akseri hurriye.
Atacağım flash'ını.
Yerleştirildi.
Kurt musun sen?
Reyna'ya sokarım.
Ne la ne diyor oğlum?
Amına korum seni. Oo. Nerede la bu?
Nereye gitti oğlum bu?
Reyna oradaydı ama gördük.
Burada burada.
Buradaydı. Aa burada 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 hala burada.
Spike B'de düştü.
Dur göreyim de anasını.
Neyi?
Gidiyorum.
Amınıza koyayım sizin. Kaç tane flash attınız amına koyayım?
Sen kendi flash'ını yedin bir de benim flash'ı yedin üstüne.
Egemen öldü mü lan sen?
Egemen ölmedi. Egemen ne konu yanında kasılıyor. İstiyorlar kesin.
Ananın amı amına koyayım. Kim vurdu bana ya? Solunda solunda.
Spike A'da düştü.
Salli ala Seyyidina Muhammed ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi şu omunu biri siksin ya. Vallahi bak.
Sikti.
Omunla Reyna'yı sikmemiz lazım.
At ultiyi. Dikkatimi dağıtmayın.
Helal lan sana.
Ha, işte bak.
Helal helal.
Helal lan sana.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
Sen konuşuyor muydun ya?
Ben konuşuyorum da sesim çıkmıyor. Bir killi jet mi olur amına koyayım? Kendime kızıyorum.
Nasıl?
Her zamanki hali.
Var ya.
Ya sen ne biçim insansın?
Beni kim aldı oğlum?
Ne diyor bu?
Erik Dalı çalıyor. Erik Dalı oynuyor amına koyayım.
Oha.
Oğlum hayvanlık yapmayın lan.
Deneyim.
Salak mısınız amına koyayım?
Kankuş oldu. Sesim kankuşa benzedi ya. Olmadı bu.
Evet kankuşa benzedi aynen. <laughs> Ben de diyorum bu ses nereden benziyor?
Aynen aynen.
Oğlum ha gitsenize niye 5B geldiniz amına koyayım?
Abi sana yardım için.
Hepsi oyunda tamam. AFK'lar yok.
Ölüyorum abi ölüyorum.
Ya kendini nasıl kör edebilirsin Allah aşkına?
10 canım var.
Bir düşman kaldı.
Merhabalar.
Ah buradaymış lan.
Helal lan abi. Ben de.
Ya ben Sova'yı nasıl abimle benzetebilirim Allah aşkına ya. Bana bir saç göster.
Hayır indirdim.
Ananı s**eyim, vuramadım ya. Tüh be. Anana 40 vurmuşum ya. Ne oldu?
Nasıl ölmedi bu ya? Hayır. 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 Hayır.
Ben engelliyim, tamam mı?
Oğlum ses çıkarın ya. Heh.
Spike A'da düştü.
Ben de mide bakıyorum. Şuradan gelen.
Gözlerini kapatalım.
Ah be, elim mouse'a değdi. Şerefsiz beni yatırdı.
Spike A'da.
Mid'den ses duydum.
Reis öldü.
Abi beni kurtardın.
Mid'den geliyor Ahmet abi.
Evet.
Orada.
Bir düşman kaldı.
Lan ananı.
Hayır, hayır, hayır.
Abi yatırın hepsini aşağı.
İşte bu be. İşte bu.
Yapıyoruz bazen.
İşte bu be! İşte bu!
Sus lan.
Noktaya verelim.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Ah 47 Ahmet abi. Clove.
Abi yoru yarı solunda.
İşaret yedi benden de yoru. Şey. Go.
Ne bayağı kör ya.
Kendini kör etti.
Kendini kör etti de. Benim kanımda sovaydım ben.
Ente.
İzleyeyim bari diyen dedim küfür etmemişsin bana yakışmadı.
Taraf değiştiriliyor.
Küfür etmişsin bana yakışmadı. <laughs> Kanka kusura bakma ya. Öyle anlık yani. Şahsına sövmedim. Sovaya sövdüm.
<laughs> Soğanın kendine.
Ha.
Sovanın kendine sövdüm.
Sana sövmedim yani. Yanlış anlama. Canımsın.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Ey dostum, adam sadece geyik avlıyor, tamam mı?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Egemen atıyorum silah, Egemen geri atıyor. <laughs>
Abi Egemen de var bir şeyler.
Delidir, yakalayın.
Muh.
Ne makarası?
İyi.
Canımsın ya.
Aşkım.
Canım.
Yayını beğenmeyi unutma.
Oha.
Ne oluyor?
Bebeğim gel. Muah.
Muh. Muh.
Sapıklar doldu ama.
Abi.
Ya neye şaşırıyorum bu kadar ya?
Neyimi şaşırıyorum? Neyimi şaşırıyorum?
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Saçma sapan pik atıyorlar, vuramıyorum.
Oğlum hepsine birer tane vurdum, Alperen vur lan. Burada. Ananı vuramadım amına koyayım.
Bela mı geliyor?
Bir düşman kaldı.
Aa, neyse, bakalım.
Ne ona da 27 vurmuşum. Yukarıda, yukarıda.
Vurursun onu.
Ne komala yukarıda.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Paşa.
Tek tabanca.
Mal.
E tabi hepimiz bir bakarsak.
Ne?
Yani
Ne? Ne? Ne?
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak.
Kas çalışan.
Neko sen de ayrıyetten konuşacağım kızım.
Abi. Ne olur ben ayrıyeten.
Kanka gidin başka yerde konuşun ama.
Abi ne olur.
Ahiretten mi dedi, ahiretten mi dedi?
Hayır.
Ahirette konuşacağım diyor sana abi. Bir tane aldım çıktım.
Smokladım oraya. Bak. Oğlum nereye vuruyorsun ya? Geri zekalı ver bak şunu. Ne diyorsun o zaman?
Bir düşman kaldı.
Oy abi.
Lordum tek başınıza gidiyorsunuz ama. Spike'ı buraya kursanız da neredesiniz ya?
Mitte mitte.
Allah Allah.
Canı yok onun.
Ne kaldı?
İki tane şey bacı attı onu. Sonra dikkat et.
Yavaş.
110 110 ya alırsınız diyeceğim de.
Dur dur.
İleriyi tarıyorum.
Nereye gitti lan o?
Ne tür bir
Helal. Ha.
Bizim ne kadar attı?
Helal.
Helal Lego. O ne? Yanıyor.
Ne yapıyor ya?
Gerçekten yanıyor.
Ya ne oluyor oğlum, ben göremiyorum.
Oğlum silah büyü yaptı.
Oy.
Evet.
O nasıl dönüş ya?
19 saniye var kanka tam olarak.
Zıpla.
Oy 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 oy.
Lan oğlum ne? İyi dediğimiz Amına koyayım.
Bunun da amma mermisi var.
Abi helal.
Bir düşman kaldı.
Uy.
Helal.
Helal Egemen. Helal abi.
Egemen alıyorum, Egemen bana geri atıyor. A gelin, A gelin, A gelin, A gelin, A gelin, A gelin, A gelin.
Bedava,
Gerizekalı Neko.
A'ya mı git?
Beyni yok amına koyayım ya.
<laughs> Abi yemezler dedim de.
Gir A gir. Öldü orada bak. Gir kur.
Abi, Kurar mısın?
Gir kur.
Ne görecekler?
Girip kurmazsan seni saniyeler içinde yakarım.
Oha paşa öyle bir şey yapma.
Kontrol için yaptım ya. Şakasına. Adam öldü amına. Ben de buraya bakalım bari. Optimus Prime.
Bir düşman kaldı.
Aha bela.
Belamı çaldım. Geri. Helal lan sana oyun.
Saldıranlar kazandı.
Abi sen benim belam çal.
<laughs> Aynen.